Evet arkadaşlar, aynı gün içindeyiz. Ayın on dokuz olduğunu görüyorsunuz. Saatimiz de burada. on bin altı yüz elli dokuz dolarda bırakmıştık. E, tacirler yukarı yönlü almaya devam ediyorlar Euro doları. İndikatörler ve şablon yukarı doğru devam etmekte. Bakın bu Best üç. Diğer şablonlardan da bakalım. Best. Evet. Yeşil çizgiler. Bakın şurada dalgalar ne kadar uzamış. Bunlar da önemli. Arkadaşlar. Ne oldu? En son bir sinyal geldi. Ben göremedim. Bakalım. Best iki. Değişen bir şey yok. Yukarı doğru alımlar devam etmekte. Hareket devam etmekte arkadaşlar. Best biri biz açalım. Yukarı doğru devam ettiğine göre arkadaşlar biz de turboyu seçelim. Euro doları seçelim. beş dolarlık alımla devam edelim. Evet, her zamanki gibi açıldı. Gri ile sonra kırmızıya döndü. Ee, bakalım ne olacak bu işin sonunda. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz ve ilgi gösterdiğiniz sürece bu videolar devam edecek. Ee, umarım yararlı oluyordur. Ee, ben sadece fikir vermesi açısından tavsiye niteliğindedir bunlar arkadaşlar. Asla sizin adınıza karar veremem. Ee, ama e, her şeyi gözünüzün önüne tutuyorum. E, yatırım yaptığım firmayı paylaşıyorum. E, linkini veriyorum. E-kitap sunuyorum ve e, bulduğum yeni yöntemleri de video çekerek sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Kaybetme ihtimaline karşılık diğer ikinci adımın hamlesini buraya hazırlıyoruz. yetmiş altıya seksen yedi onaylanıyor. Bu adım kaybetti gibi gözükmekte. altmış üçlere düştü görüyorsunuz. Kaybetti. Diğer adımı bakalım bir uygulayalım. Bu dönerken de e, şablona bir bakalım. Ne oluyor ne bitiyor şeklinde yeni bir acaba sinyal ve uyarı geldi, biz mi kaçırdık? Hayır. Yukarı, yeşiller devam ediyor. Yukarı yön devam ediyor.
elli dört, elli yedi, elli bir şu an yukarı doğru çıktığında bu parayı alacaktır. Taciz yönü de yukarı yönlüydü. Onu görmüştük. Şu an çıktı, görüyorsunuz. Çıkışı bir şekilde yaptı. Patladı ve yaptı. Ama her ihtimale karşı arkadaşlar diğer adımı da ayarlamakta fayda görmekteyim. on saniye kaldı. Umarım buradan geriye düşmeyecektir ve bu adımla beraber paramızı alacağızdır. dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, çoğu yükseldi zaten. Çok yükseldi. Ve ikinci adımda parasını aldı. Henüz daha dördüncü adıma gitmediğimizi sizler de fark ediyorsunuz. Aceleye gerek yok. Bakıyoruz. Moving Average'in üstünde trend line yukarı doğru. Yeşiller burada. Dalga boyları ne kadar büyürse o kadar iyi. Alttaki bu şurada gördüğünüz Fisher e, Your dört iki correct diye bir şey var. Bunu bu tarafa attığın zaman altta gözükmekte. Diğer bir şablona da yine bakmakta fayda var. Evet. Yukarı yönlü adımlarla biz devam edeceğiz demektir. Döndük. beş doları hazırladık. Yukarı yönlü attık. Adımları siz sayın arkadaşlar. Kaçıncı adımda paramızı kazandığımızı siz sayabilirsiniz. otuz altıya düştü. Piyasa dalgalanabilir. Hemen heyecana düşmemek lazım. Arkadaşlar. kırk üçe otuz dokuz yakınlarda geziyor. Biz diğer adımı ayarlayalım. Hmm, on dolar. Bir arkadaş on dolar yatırım yapıyordu. Ee, kaybetmişti. Evet. Bunu yeni koymuşlar. Demek ki. Evet arkadaşlar. Siz aralıklarınızı kendiniz belirleyin. Takaslarınızın miktarını, ne geleceğini, ne götüreceğini arkadaşlar siz ayarlayabilirsiniz. Bakın kırk üçe kırk bir. Hadi bakalım. Son anda hayır olmadı. Sıfır kaybetti. Kaybetti yazısını görür görmez diğer adımı vakit harcamadan hemen uygulamamız gerekiyor. Evet, kaybetti. Biz de işlemi aldık. Diğer, diğer şeyi işlem aldık ve yeşille açtı. En son sinyal bakın şuradan yine. Bundan önceki de yeşilmiş. Bu da yeşil. İşte bu da yeşile dönecektir umarım. kırk üçlerde gezinti halinde.
Yöntemimizi ücretsiz veriyoruz. Ee, abone oluyorsunuz, e-mail abonesi oluyorsunuz. Orada fikir alışverişleri yapıyoruz. Bu, e, sistemin bu hale gelişinde zaten fikir alışverişlerinin çok büyük bir rolü var, oldu. İlgili arkadaşlar da katkıları oluyor. Sağ olsunlar. Hepsine çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bakın sistem ne kadar. İkinci adımda yine aldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üçüncü adıma geçtik mi? Hayır, geçmedik. Siz de gördünüz. Geçmedik. Dördüncü adımı hele hiç görmedik. Son üç dört videodur. altı yüz yetmiş sekiz. Bunu bir biraz daha devam etmekte fayda var mı? Peki. Bir daha o zaman. beş dolar. Bu belki aralıkları zamanla güncellerim. Yani beş değil de on dolar, sonra belki yedi dolar, daha yüksek yapmak, daha çabuk kazanmak isteyenler olursa on, elli, yüz olabilir. Ama insanlar buraya genellikle iki yüz elli dolarla başlıyorlar. Onun için e, mümkün olmayabiliyor bazen aralıkları. Yani bir önceki kaybettiğiniz miktarı bir sonraki adımınız çıkarmalı. O şekilde dört beş adım atabilmelisiniz. dört adım diyoruz da yirmi dokuz otuz dokuz şu an yine ilk adımdayız. Bu kaybedecekmiş gibi gözüküyor. Onun için diğer adımın şeyini ayarlayalım. on dolar koysak ne olur? on dolar koysak on yedi dolar verir. Yine iki dolar kazandırır. Onu da bir ara bir deneyeceğim. Bundan sonraki adımı zaman olacak. Mesela arkadaşlar bir saniye, bunu biz kaybetti. Hemen şeyi kaybetmeden değerini koymamız gerekiyor. bir iki saniye kayıp bile önemli bunda. Hemen girmek gerekiyor çünkü. on dolar koydunuz. Diyelim onu da kaybettiniz. yirmi dolar otuz dört dolar olur. otuz beş de karşılamıyor birbirini. Ondan dolayı zaten biz beş yirmi diye gidiyoruz. Yani düşünsenize, yani şimdi beş dolar koydunuz kaybetti. on dolar koydunuz kaybetti. on beş dolar gitti. Sonra yirmi dolar koydunuz otuz beş dolar. Alacağınız ne? otuz dört yirmi. E kayıptasınız. Hiçbir şey anlamıyorsunuz yani orada. O anlamda zaten bu makasları koy, koyduk ve o şekilde çalışıyor. Arkadaşlar bakalım ilk defa üçüncü adıma gerek olacak mı olmayacak mı beraber sizden takip ediyoruz. otuz sekize otuz altı, otuz sekize otuz sekiz büyük bir kavga var şu an. Kavgaya bakalım kim kazanacak. Saniyeler de azalıyor. otuz sekiz otuz beş, otuz sekiz otuz, otuz sekiz otuz. Sanırım ilk defa üçüncü adıma bir yelken açacağız gibi bir his uyandı bende. Evet, diğer adımı hazırladık. elli dolarımızı.
Şu an işleme koyduk. Oo, son anda oradan bir şey geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu S ikiye bakalım. İşte bir kırmızı bir sinyal mi gördüm ben mi yanlış gördüm yoksa onu? Ha işte bakın şu. Şu arkadaşlar, bu oyunu bozabilir. Onun için aslında ara vermek lazım. Beklemek lazım ne olduğunu. Eğer bunu kazanırsak arkadaşlar bir müddet bekleyeceğim. Çünkü yeni bir sinyal geldi ve bu duruma uygun olmayabilir. Dönüşüm başlangıcı olabilir. Ee, onun için oralarda durmak gerekiyor. Şimdi inşallah şunu alırız. Ee, ve e, biraz bekleriz. on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Hadi bakalım bunu kaybetmeyelim. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Evet, ben de heyecanlandım. Yine dördüncü adıma kalmadı, kalmadan aldık arkadaşlar. Videolarımı takip edenler dördüncü adımın ne anlama geldiğini biliyorlar. Aldı. Ve bir süre ara vereceğim. Çünkü yukarıda biraz işler karıştı şablonda. Kazandı yazısını görelim. Onaylanıyor. altı yüz üç, altı yüz seksen beş olacak bununla beraber. altı yüz seksen sekiz olacak daha doğrusu. İnternetimiz mi kesildi yoksa? İnternet gel, gel git yaşıyor. Evet, şu an geldi. Oradan da bir sinyal geldi. Ne sinyali geldi? Okuyamadık yine. Şurada gözüküyor normalde. Şimdi bakın bu kırmızı bir başlangıç yaptı. Moving average'i birisi kırıldı. Diğerisi de kırılabilir. Bunlar kırıldığı zaman aşağı doğru gidişat olduğunu gösterir. Bakın burada bir kırmızı bir çubuk belirdi. Bunların artmasını bekleyeceğiz. Yoksa burada bırakacağız. Halen bu kazandı yazısını getirmedi. Getirdi mi yoksa? Onaylanıyor. altı yüz seksen sekiz olacaktı zaten değil mi arkadaşlar? Bir şeyi yenileyelim. Siteyi yenileyelim. Bu yenilerken dakikaya o on bir dakika olmuş. on bir dakika olmuş. Evet, şunu beklemek gerekiyor. Bakın yeni bir sinyal verdi aşağı doğru. Ve ufak bir çubuk yaptı. Şu an kararsızlık içerisinde. Belki aşağı dönüşü kırıyor. Belki yukarı gidecek. Bilemiyoruz. Onun için bekliyoruz. Evet, altı yüz seksen sekizde güncel olarak bu işi yaptı. Dördüncü adıma gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, videolarımıza devam edeceğiz. Linkleri takip edebilirsiniz. Firmaya e, güvenli bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten güvenli. Türk çalışanları da var. O anlamda dil sıkıntısı da çekmiyorsunuz. Ee, bunun dışında arkadaşlar hepinize tekrar iyi günler diliyorum. Videoyu burada kapatıyorum.